Herkese merhabalar. Ayşe'nin Lezzet Dünyası YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kıtır kıtır bir salatalık turşusu tarifim var. Şimdi yapımına geçelim. Daha önce 1 kilogram salatalık almıştım. Küçük ve taze olmasına dikkat edelim. Bir bıçak ya da bir iğne yardımıyla her iki uçtan deldirelim. Ya da bir çatal yardımıyla da olabilir arkadaşlar. Her iki ucunu da bıçak yardımıyla deldikten sonra kullanılacak olan kabın içerisine yerleştiriyorum. Cam kavanoz da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Elinizin altında hangi kap varsa onu kullanabilirsiniz. Benim elimde 1,5 kilogram kadar bir küçük bir kabım vardı. Ben onu kullanmak istedim. Şu şekilde yerleştirdim arkadaşlar. Bu şekilde hepsini yerleştirdikten sonra arkadaşlar şimdi suyunu hazırlayalım. Bir diş sarımsak kullandım. Sarımsağımın boyutu büyüktü arkadaşlar. Bir diş sarımsak yeterlidir. Bir çay kaşığı toz şeker kullandım. Toz şeker kullanmamızın nedeni arkadaşlar salatalıklarımız daha kıtır kıtır ve suyunun berraklığı olması için bir çay kaşığı kadar toz şeker kullandım. Bir çay kaşığı limon tuzu, bir yemek kaşığı, ben elimin altında salamura tuzu vardı arkadaşlar. Kaya tuzu varsa kaya tuzu kullanın. Bir çay bardağı elma ya da üzüm sirkesi kullanabilirsiniz. Ve üzerini geçecek kadar ılık su kullandım. Kapağımızın kapanması için yeterlidir arkadaşlar. Su salatalığın üzerini geçti. Ve güzel bir şekilde hava almadan kapağını kapatalım. Kapağını kapattıktan sonra arkadaşlar güzel bir şekilde ters düz yapalım. Limon tuzu, tuzu ve şekerin erimesi için. Şöyle birkaç defa sallayalım arkadaşlar. Kapağının hava almamasına da dikkat edelim. Cam kavanoz kullanıyor iseniz arkadaşlar kapağın hiç kullanılmamış olmasına da dikkat edin. Bu şekilde arkadaşlar bir gün oda sıcaklığında, 3 gün buzdolabında beklettim. 4 gün 5 gün bekledikten sonra arkadaşlar salatalık turşularımız hazır. Bütün malzemeleri açıklama bölümüne ekledim. Oradan bakıp faydalanabilirsiniz. Aklınıza takılan bir soru olursa arkadaşlar yorum kısmından yazarsanız size oradan yardımcı olmaya çalışırım.
Bu şekilde salatalıkları çıkartıp size göstermek istiyorum. Suyunun berraklığı da arkadaşlar görüyorsunuz. Turşumuz kıtır kıtır çok güzel oldu. Şöyle bir tanesini de dilimleyip size göstermek istiyorum. Siz videomun son halini izlerken arkadaşlar ben de bu tarifimin sonuna gelmiş bulunmaktayım. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğendiniz ise beğenmeyi, yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim butonunu açmayı unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.